Değerli izleyiciler, Bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Birikim Pilleri Genel Müdür Yardımcısı Kadem Usta. Kadem Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kadem Bey bugün bize savunma sanayi projelerinden bahsedecek. Çok da heyecanlı projeler var. Başlayalım isterseniz.
Evet. Biz birikim pilleri olarak savunma sanayi projelerinde insansız hava araçları, kara araçları ve deniz araçları üzerine çalışıyoruz. Batarya paketlerimiz uygulamaya özgü, kendine has custom design dediğimiz uygulamaya göre batarya haline geliyor. Bunların tamamen Ar-Ge'lerini kendi Ar-Ge merkezimizde yapıyoruz. Bataryanın kapasitesinden güvenliğine, sızdırmazlık testlerinden çevresel etkilerine kadar, sertifikasyonuna kadar bütün çalışmasını yapıyoruz.
Hangi firmalarla çalışıyorsunuz savunma sanayinde peki?
Burada Aselsan başta olmak üzere Roketsan, BAYKAR gibi firmalarla çalışıyoruz.
Peki özel sektördeki projelerden de biraz bahsedelim isterseniz.
Özel sektörde tüketici elektroniği tarafında projelerimiz var. Akıllı robotlar, robot süpürgeler, akıllı ev aletleri, batarya mobil olarak bunların batarya projelerinde çalışıyoruz.
Peki bu pillerin dayanıklılık testleri de oluyor bildiğim kadarıyla. Onlarla ilgili de böyle veriler ya da işte sizin yaptığınız testler nelerdir?
Biz burada elektriksel ve çevresel bazı testler yapabiliyoruz test merkezimizde. Burada 100 volt ve 400 ampere kadar kapasitemiz var test merkezimizde. Ayrıca eksi ve artı sıcaklıklarda çevresel testler yapabiliyoruz.
Bir sürü şey oluyor bildiğim kadarıyla, böyle belki patlamaya karşı dayanıklı ya da titreşime, işte artı eksi sıcaklıklar kaça kadar mesela?
Evet. Eksi 40'tan artı 120 derece sıcaklığa kadar hem batarya paketi üretebiliyoruz hem bunların testlerini yapabiliyoruz. Onun yanı sıra sızdırmazlıkla ve titreşimle alakalı testler de yapabiliyoruz.
Daha kafamda canlanması açısından soruyorum. Bu batarya pilleri tam olarak nelerden oluşuyor? Nedir? Yani bir paket gibi bir şey mi? Yoksa sadece pilden mi oluşuyor?
Evet, şimdi pil dediğimiz aslında bataryaların hücreleri birleştirilerek uygulamaya uygun voltaj ve amperlerde bir batarya paketi haline geliyor ama bunları böyle sadece yan yana birleştirmenizle bu işlem olmuyor. Bunun bir batarya yönetim sistemi olması gerekiyor. Bunun bir uygulamaya göre hesaplanması ve testlerinin olması gerekiyor. Yani hücre olan pillerin birleşmesiyle büyük bir batarya paketi oluşuyor ve o uygulamayı çalıştıracak kapasiteye göre ayarlanıyor.
Dronlarda da sanırım bu kullanılıyor.
Tabii dronlarda, insansız hava araçları, insansız kara araçları, deniz araçları hepsinde bu uygulamayı yapabiliyoruz.
Peki bu insansız araçlar en çok nerelerde kullanılıyor?
İnsansız hava araçları savunma sanayinde daha çok nöbet veya işte bu tünel operasyonlarında veya insanların giremeyeceği alanlar için kullanılıyor. Özel sektör tarafında tarım ilaçlamada, gözetlemede veya da paketleme, paket ulaştırmak için kullanılabiliyor. İnsansız kara araçları daha çok yangın söndürme veya fünyeyle bir yabancı paket, çanta veya paket imhası şeklinde kullanılıyor. İnsansız deniz araçları ise daha çok izleme, takip, can kurtaranların destekçisi olabiliyor. Can kurtaranlar da öyle bir proje de yapmıştık. Can simidi götürüyor hemen boğulacak veya da boğulma tehlikesi olan bir ortam olduğu zaman hemen orada müdahale etmek için kullanılıyor bu ürünler.
Çok enteresanmış. Peki o zaman son olarak konuyu Saha Expo'ya getirmek istiyorum.
Evet.
Katılmıştınız. Sizin için nasıl geçmişti? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Evet, Saha Expo gerçekten çok iyi bir fuar. Yani yurt dışından, yurt içinden çok verimli etkileşimler yaptık. Orada olmaktan çok mutlu olduk. Çok potansiyeli yüksek anlaşmalar yaptık orada. Yani yoğundu da, kalabalıktı da. Yani önümüzdeki yıl tekrar katılacağız inşallah.
Bekliyoruz. Benim sorularım bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Değerli izleyiciler, Bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya Perşembe tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.